Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben e, Seyşeller bayrağını çizeceğim. Renklerini göstereceğim ve e, renkleri nerededir göstereceğim. Başlıyoruz. Şimdi buraya bir tane daha altıya bir çizgi çekiyoruz. Sonra on. Şimdi altı çizgi daha çekiyoruz. Tamamlandı. Şimdi buraya bu türlerde aşağı inecek bir şekilde çizgiler yerleştiriyoruz. Tamam. Dört tane çizgi koymanız yeterdir ve doğru gibi durunur. Şimdi renklerimize başlıyoruz. Maviden yeşile kadar oluyor. Yani ilk önce maviden başlıyoruz. Mavi şık, mavi renk Seyşellerin burasında ve birinci bir rengidir. Tamamlandı. Sarı da Seyşellerin burada ve ikinci bir renk olduğu sorununur. Ay. Yeni bir sarı kalem alacağım. E, öbürkü biraz ucu çöktü. Ben şimdi yenisini kullanıyorum. Seyşel, e, sarı renk Seyşellerin ikinci ve burada bir rengidir. Tamamlandı. Bunlar video çekince hızlı bir şekilde yapılıyor gibi. Kırmızıya geçiyoruz. Kırmızı Seyşellerin üçüncü ve biraz büyük, burada bir rengi olarak bulunuyor.
Tamamlandı. Şimdi beyazdan beyazı atlayıp, çünkü burada bütün sayfalar beyaz olduğu için beyazdan atlayıp yeşile geçiyoruz. Ee, beyaz dördüncü bir renktir Seyşellerin ve burada bulunur. Beyaz renk Seyşellerin burasında ve dördüncü renk olarak bulunur. Yeşil de bu son olarak görünmüş son bir renktir Seyşeller bayrağında. Babamla benim sevdiğim bayrağı ne diyoruz? Tabii ki Seyşeller diyoruz. Bu birden beşe ise beş tane renkleri vardır Seyşellerin. Bu bunların içteki renkleri sarı, kırmızı ve beyazdır. Ve kenarlardaki renkler de mavi ve yeşildir. Bu demektir ki Seyşellerin iç rengi üç sayı, e, Seyşellerin kenar renkleri de iki sayı. üç sayı, iki sayı, üç sayı, iki sayı. Görüşmek üzere.
Seyşellerle ilgili bilgi verecek misin?
E, onları verdim.
Nerededir dünyada falan? Onlardan bahsetmedin.
Seyşeller biraz Afrika'nın yarı yukarısında gibidir. Ama yine de Hint Okyanusu'nda bir bayrak olarak görünülür. Biraz küçük olduğu için dünyanın dışında biraz görünmeyebilir. Ama yine de o hala Afrika'da bulunan bir ülke. Yani Afrika'ya bağlı bir bayrak. Çünkü Hint Okyanusu'nda ama Afrika'da bağlı bir ülke.
Küçük bir ülke herhalde.
Evet, küçük.
Ada ülkesi mi?
Evet, galiba Afrika ülkesi. Teşekkür ederiz baba, bizi de bilmediğimizi bilgilendirdiğin için ve görüşmek üzere.
Ama bir şey daha söyleyeceğim. Afrika'da olduğuna tam emin değilim. Afrika'ya bağlı mı? Hint Okyanusu'nda ama.
Evet, Hint Okyanusu'na bağlı, yani Hindistan Okyanusu'na bağlı ama yine de Afrika'da ve Afrika'ya bağlı bir bayrak. Çünkü hep Afrika'da bir ülke olarak söyleniliyor.
Tamam.
Kesin biliyorsan tamam.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.